Bir gün meşhur köyde babaanne Mesioğulları doğar.
Bu köyde mutluluk içinde büyür.
Bir gün bahçede şut çekerken havalı bir oğlan bakış açısına girer.
Ve bam, ihtiyar kulağı duymaz oğluna.
Aşık olur. Günler geçer, bunlar evlenir, çocukları olur. O çocuk da Niloya'nın babası. Sonra bu hayırsız evlat bam bu da evlenir.
Bıdı bıdı ve bam.
Niloya'nın doğduğu zamana geliriz. Niloya hayatının karardığı dönemdi vah vah.
Doğduğu zaman nenemizin Babaanne Mesioğulları
Gittikçe Niloya yüzünden sinirleri tepesine çıkar. Niloya ne
Babaanne babaanne babaanne
Babaanne. Babaanne, babaanne.
demesinden gına gelen babaanne Meseo ya da soyadını boş verin Niloya'yı kovalamaya başlar.
Şimdi ananı laciverde boyadım, it!
Niloya at gibi kaçarken mübarek o da bugünü bekliyormuş.
Babaanne bam Allah'ına kavuşur. Yeri öpen
Babaanne hayata gözlerini kapar. Her like babaanneye bir El Fatiha. 600 abonede yeni video 100 like gelirse tabi.